Merhaba arkadaşlar, yayının başladığını düşünüyorum. Resident Evil Village'da Mercenaries'in bir tadına bakacağız birlikte. Evet, şu kategorimizi ayarlayayım yayının. Resident Evil Village diye güncelleyelim. Tamam. Evet. Mercenaries diyelim bakalım. Neler olacak. Normalde çok aşina olduğum bir mod önceki Resident Evil'lardan. 3 tane alan mı var? Peki başlayalım zaten. Ya hak başlayacağız herhalde ilk baş. Burada dük var. Ne diyor? Equipment ve silahları al diyor. Olabildiğince çok düşman vurman lazım. Ekstra ritim için combo yap. Belli bir miktar düşmanı vurduktan sonra hedef çıkacak. Oraya dokun ve bir sonraki alana geç. Daha fazla alanı şey yap, daha çok puan kazan. Aynı zamanda sarı bitkilerden bonus zaman kazan. Ha, devamı da vardı. Blue Orb'larda yetenek veriyor. Özel yetenekler. İçinden işimize yarayanları seçeceğiz. Kalan parayla birlikte devam edeceğiz. Ara ara checkpointler olacak. Son işte final score'da rankımızı verecek. Burada ne var? Shotgun, Sniper, Rifle Ammo var ama silahların kendi yok.
Welcome, Ethan.
Sanırım. Aa, 20.000 L ile başlıyoruz. Peki.
This is all an investment, Ethan.
Şimdi nasıl yapalım? Bir basic pompalı şart.
Looking forward to testing it out.
Bir basic pompalı alalım ya. Bir pompalısız olmaz. Tamam, bir pompalı alalım, çıkalım.
Till next we meet.
Başlıyoruz. Evet, hadi bakalım. Vur oğlum, vur oğlum. 1. Hadi. 2. Abi biraz hızlı ölürseniz. 3.
Hadi. 5. Biraz hızlı at be. İnsan story'den sonra çok yavaş geliyor. Hoppa. Kombom bozacak ya. Hadi haydi haydi 7. 8. 9. Bu ne? Ha. Ne bu? Enemy ölünce biraz can kazan. Az damage al. Bu iyi. Enemy öldükçe can kazan. Bu iyi. Ölme şansımızı azaltır. 10. Buna para dışında hiçbir şey vermiyor. Ha gerçi mermi bolmuş ya. 11. Hop. 12. Yok mu arttıran? 13. 4. Hayır. Ulan az daha gidiyordu. Hadi. 15. Objective complete, go spawn. Tamam, full çektik. Adam. Ha, son anda kurtardık galiba. Ne oldu? Next alan. Tamam. Aleykümselam Alsas Loren 14, hoş geldin. Evet. Tamam, buraları anlattıydı zaten. Ha, bunu bu desteği her zaman atıyor. Ha, paramız var. 121 bunda para harcayabiliyoruz mu şimdi?
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
121 bin. Ha yok, 16 bin neyimiz var ya. Tamam. Sniper alacağız. Ne olur ne olmaz.
Yes, I can see why you'd be interested in a good deal, if I say so myself.
Tamam. Sniper'ı da alacağız. Gideceğiz. Takip için teşekkürler Alsas Loren. Sormak istediğin bir şey varsa sorabilirsin. Oyunla ilgili. Normal oyunla da ilgili sorabilirsin. Hı, Part 2 hadi bakalım. 1. Hakkımız yok.
2 3. Bombayı kaybedemem sonuçta. Hadi bir daha. Yapma. Ya 3 komba da bitti bak işte ya. Seriyi bozduk. Tamam, parayı al. Paraları falan otomatik toplasak iyiydi ya. Şunun rate of fire'ını kesinlikle arttıracağım bir dahakine. Ya bu kadar yavaş handgun mı olur ya? Hadi oğlum vur lan. Yemin olsun var ya yani. Hı. Bu da iyi. Bol bol can. Evet, nerede düşman var vuralım. Alan çok geniş ama. Hı. Slow motion. Enemies block expo patlayabilirler. Ya da moment increase. Patlasınlar ya, belki arada patladıkça yanındakileri de götürür. Nerede bunların gerisi? 14 enemy daha var. Haritaya aşina olmadığımız için batırdık şu an. Arkamızdan mı gelecekler? Aha tabii. Arkamızda varmış. Onu sonra öldürelim zaten. Neredesin? Hah. Güzel. Oo. Onun olayı da fenamış. Ha, yükseğe çıkmam lazım. Gene gitti bomba ya. Oy, skorun içine ettik. Batırdık. Defeat 15 enemies diyor ama 23 tane var. Düşmek çok kötü oldu. Yine bozduk. Ne var? Allah. Dur, bomba var mı? Yok. Shotgun forever.
Allah. Ya rifle'da vursun artık ya. Bu Blade Master. Agile. Agile o. Buraya bitmek yetiyor. Kalan düşman. Tek doldurup atma olayı tatlı. Güzel headshotlar. Bu da tamam. Son bir tane kalmış olması gerek. Burayı da geçtik. Sonraki bölüm. Peki. Şunları bir dolduralım.
Oh, yes.
Paramız sadece 10.500 var. Rate of fire bunun 0.3. Bizim silahınki kaç?
This is all an investment, Ethan.
0.45. Update etsem
Aha!
0.35 iyi. Bir tane de pompalı alalım.
What? Ah, it's fine. All finished.
Ammo kapasitesini arttıralım. Tamam.
Till next we meet.
Hadi bakalım devam. Tabanca çok yavaşlatıyor. Adam vuramıyor ya. Bir şarjörle. Hemen bir skill ver. Enemy decrease, damage taken decrease. Damage taken decrease iyidir. Bak hemen lazım oldu. Patlatın onları. Kim atıyor lan benim arkamdan cayır cayır?
Çabuk. Heh. Nerede başka? Komboyu kaçırma. Abi bu ne? Of. Yapma. Kurtardık. Oh. Kim ok atıyor başka ya? Bir yerden ok geliyor ama göremedim bak yine gitti kombom ya. Oğlum kim atıyor ya? Cayır cayır da ok atıyor ya. Herifi bulamadık diye mundar olacağız. Tarafı var. Buradan çıkılıyor mu? Yo. Lan yolu bulamadık. Allah kahretsin. Böyle de alınmıyor. Hızlı hızlı. Lan lanet olsun. Ne biçim harita dizaynıymış bu. Kim o ya? Sen ne arıyorsun orada ya? Allah senin cezanı versin. Sen orada ne arıyorsun? Gerisi nerede? Gerisi nerede? Hadi. Öf. Haydi oğlum be. Haydi be. Buradan mı yol verdin? Yola bak, gözünü seveyim. Nereye koymuşsun? Neyse sülalesi. Allah. Yine komboyu mu kaybettim?
Allah kahretsin. Oo. Aç göğsünü. Yat. Ne ability'si vereceğim? Super guard ne? Ha. İn buradan. Koş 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 koş. E yol? Lan yol nerede? Nereden başlıyor? Nereye gidiyor yola? Buradan da yol yok. Map var mı acaba? Map da yok. Ya oğlum. Buraymış. Cezanı. Yürü. 1. 2. Hoş. Çekil lan, vakit yok. Çek. Bu kadar uzun mu sürer Ethan? Altı üstü. Bir şey yapacağım. Son 5 düşmanı var. 10 saniye kaldı. Son saniye darbesiyle Tosun'u da indirip Complete. Area 3. Doğru düzgün bonus da yapamadık. B alabildik ya. Artı 5000 neye olacak başında diyor. Evet. Mercenaries'e şöyle bir göz attık. Yani çok daha seri olmak lazım. Harita bilgisi edinmek lazım ki bunlardan düzenli S skor alarak oyunumuzu oynayabilelim. Ama yine de bir inceleme oldu. Olayın nasıl olduğunu görmüş olduk. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hem FIFA'da bu hafta Süper Lig'de, Ultimate Team'de Süper Lig dostlarıyla FUT Champions yayınımız olacak. Hem de arada bu Resident Evil yayınlarına devam edeceğiz. Şeyde düşünüyorum. Resident Evil'ı bir de en zor modunda oynamada fikirlerim arasında. Umarım bakalım onları da yapabilirsem güzel olacak. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarda sorularınız varsa normal hem hikayeyle ilgili hem de bu modla ilgili genel olarak sorularınızı her zaman sorabilirsiniz. Elimden gelince yanıtlamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek